Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Hasan Dağı'dayız.
Burada. Evet arkadaşlar, şimdi size etrafı göstereceğim. Evet arkadaşlar, burası Hasan Dağı. Burası otel. Öyle arkadaşlar. Şimdi size aşağıyı gösteriyorum arkadaşlar.
Ne yapalım biliyor musunuz? Hepimiz şuraya oturalım, bağdaş kuralım. Buradan Hasan Dağı manzaranın
Böyle bir manzarası var arkadaşlar.
Arkadaşlar Hasan Dağı yaklaşık dört bin metre.
Hmm. Yo, üç bin iki yüz altmış sekiz. Arkadaşlar aşağısı böyle.
Niye sınıftasınız?
Arkadaşlar aşağısı böyle. Güneş batıyor şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle tüm tüm Aksaray gözüküyor.
Gel otur da bir.
Aksaray ne tarafta kalıyor dayı? Aksaray arkadaşlar şu tarafta kalıyor. Pek gözükmüyor da buraya uzak olduğu için. Ama bak şurada Helvadere kasabası var. Şurada hangi köy var bilmiyorum ama.
Sen telefon nerede Mercan?
Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar.
Abi az biraz da orman varmış ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Gökhan, Gökhan.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Böyle burası. Görüşürüz.
Tohum atıyorlar mı hiç abla?